Herkese merhaba arkadaşlar, ben Çağatay. Bugün sizlerle Pam'imi sekiz yüz elli kupa yapacağız. Ee, videoya geçmeden önce kanalıma abone olup like atıp bir de bildirimleri açarsanız çok mutlu olurum. Yorumlarınızı bekliyorum. Ee, gençler çok yakında bir tane e, efsanevi hesap çekişi yapacağım. Dediğim gibi katılmak için abone olup bildirimleri açmanız yeterli. Çünkü bildirimleri açmanızı istiyorum. Hem videolarımdan anında haberdar olmak için hem de çekiliş videosunu atacağım zaman ondan haberdar olmak için istiyorum. Dediğim gibi efsanevi hesapta Sandy var. Ee, o zaman videoya geçelim. Evet arkadaşlar, e, saat üç, gece üçten beri kasıyorum. Saat şu an zaten sekiz, sabah sekizi daha doğrusu. E, gösterdim az önce de. Çok oynadım, fazla oynadım, aldım, yedim. Mesela şöyle göstereyim. Eksi dört, eksi dokuz, artı dokuz, artı dokuz, eksi dokuz, artı dokuz, artı iki, eksi üç. Cidden çok zor kastım. Eksi yedi, eksi yedi, artı beş, artı dokuz, artı dokuz. Ya ikide bir düştüm aldım, düştüm aldım. Ama kastım şükür yani. E, maçıma da çok kişi geldi. Bambi geldi. Bambi zaten bana ihanet etti orada. Bambi eğer bu videoyu izliyorsan <laughs> anladın sen zaten. İhanet etti. Sonra Sensi geldi. E, şey geldi. İşte Hacı dayı falan geldi. Onun dışında geldiler işte. Bayağı bir tanıdık geldi. Bizim kulüpten de tanıdıklar geldi. Kulüpten dedim. Arkadaşlar da geldi. O zaman e, hemen girelim. Ben de oynarken kanalıma abone olup like atıp bildirimleri açmayı unutmayın. Dediğim gibi yakında efsane hesap çekiş yapacağız. Beyler bu arada beyler dedim pardon ya, <laughs> tek beyler izlemiyor. O yüzden gençler ee, şu üçten beri kasıyorum. Tabi sahur falan da oldu ama e, hiç Brawl T V'ye çıkmadım. Çok şaşırdım ya. Brawl T V sekiz yüz, sekiz yüz kupa pem yani niye Brawl T V'ye çıkmıyor ki? Sabahtan beri kasıyorum. Geceden beri. Neyse hemen şöyle oynayalım. Şöyle takım oldum. Beyler e, tabii sekiz yüz kupalarda takım olmak zorundasınız. Hele, hele solodaysanız. Çünkü e, çok zor kasılıyor. Burada size tiyolar vereyim. Zaten izleyenler çoğu biliyordur ama e, cidden çok zor kasıl, kasılıyor soloda. Yani ya takım olacaksın ya da öleceksin kardeşim. Bu kadar basit. Mantık bu. Ee, bak mesela korkuyorum ben. Şu Bambi zaten en son beni kestiğinde Pam ile. O da Pam kasıyor. Bu arada Bambi şunu söyleyeyim. Ee, büyük ihtimal yarın da Pam'in bin, çünkü Pam'i bin kupa yapacağım. Onun videosu gelecek. Bambi bana inanmıyor ama ben yapacağım. Eminim. Son kararım yani. Şu an sekiz yüz elliye kastım. Sabahtan beri oynuyorum. Sadece dördüncü olmam yeterli. O yüzden böyle pasif, böyle çok uzaktan yakın, yani çok karışmayacak bir şekilde oynayacağım. Ee, bakalım inşallah alabilirim ya. Çok korkuyorum cidden. Sabahtan beri düşüyorum, yiyorum. Alıyorum geri o kupaları ama gene bir daha düşüyorum. Sonra bir daha oynuyorum. Ah bak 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 bak.
Öl. Oh. Hadi son dört kişi ölsün aga lütfen. Hadi son dört kişi sonra başarıyorum beyler. sekiz yüz elli aslında başaramıyorum ama gene de yarısından çoğunu geçiyorum. Son üç kişi kaldım. Gördüğünüz üzere zaten herkes takım oluyor. E ya dediğim gibi mesela bir baktım adamlar altı kişi e, şey sekiz bir takım olmuş. Mesela biz beş kişi şey e, Pam takım olduk. O, o civarda bakalım ama inşallah e, bir sekiz yüz elli yapacağız. Yarın sabah da inşallah, oy sabah demeyeyim de akşama doğru daha doğrusu, çünkü uyanır mıyım bilmiyorum ama e, bine kasacağım. Evet, son iki kişi kaldı. Hadi. Son bir kişi. Hadi. Ah. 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 Ya sıfır aldım. O zaman hemen bir daha girelim. Burası büyük ihtimal hızlandırılacak. O zaman ben böyle bir sekiz yüz elli kupa olup geleyim. Evet arkadaşlar, geldik, biraz hızlandırdım ama şükürler olsun ki sekiz yüz elli bir yaptık. Bu arada bunun S S'ini de alacağım şöyle bir hemen çok güzel bir şekilde. Hemen şöyle ekran kaydedildi ve Allah'a şükürler olsun. Saat birden ikiden beri kastım. Gece saat ikiden beri kastım. Pam şükür yirmi yedi rütbe oldu. Bu arada bunun bin binlediğim zaman da video gelmesini istiyorsanız e, bunu yorumda belirtin. E, dediğim gibi çok zorladım. Buradan bu arada Bambi'ye sesleniyorum. Bu Bambi, sen bana burada sen Pam'i bin yapamazsın. Sen Pam'i yapamazsın. Sen noobsun, sen olsun busun diyordun da.
Al gördük. Gördük. Neyse beyler ve bayanlar, kanalıma abone olup like atıp bildirimleri açmayı unutmayın. Sizi çok ama çok seviyorum. Görüşürüz. Bay bay.